Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Hasan arkamdan çık. Bugün Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz. Ee, ikinci bölüm. Bugün neler yapacağız Hasan Skyblock'ta?
Ee, bugün kakao farmı yapıyoruz ya.
Bir de ben hayvan kasmaya gideceğim yiyecek ihtiyacı için. Ee,
Yusuf.
Efendim?
Videoyu başlat spawn. Emre sen benimle spawn'a gel.
tamam bir de
Ee, bir, bir şey alacağız yani. Kakaoya özel şey alacağız. Gel.
tamam bir, bir dakika kanka.
Sen al da, ya bir susun bir başlayayım lan.
Bir dakika bir şey söyleyeyim başla. Bu arada arkadaşlar e, bir on like gelirse sevinirim ve bir şey daha söylüyorum bir şey. Hadi.
Hadi gel Emre.
Nereye gideceğiz?
Hepinize merhabalar, ben Yusuf Ümizan Minecraft'ta Skyblock'un ikinci bölümüne beraber yanında e, Emre ve Hasan var, hoş geldiniz.
Ya gel sen.
Hoş bulduk.
Emre gel.
Neredesin oğlum?
Siz siz devam edin, ben direkt e, şu odunların yapraklarını topluyorum.
Biz daha demin senin takılı kaldığın yerde. Tamam odunlar da kır. Ya gelsene Emre.
Geldim.
Ya gel. Şundan alacağız. İkimiz de alacağız. Çünkü bayağı pahalı.
Hop dur lan.
Sende para bol Emre.
Ne alıyorsunuz?
Ne? E, kakao farmı için şeyde. Odun Emre gel. Bak.
Oğlum odun var ya evde. Evdekileri alacağız.
Ha, onlarla olmuyor ki. Bunlarla oluyor burada.
Hayır, jungle odunu var kanka evde.
Lan aldım ben.
Jungle odunuyla böyle sıra sıra olmuyor.
Oluyor kanka, oluyor.
Ya oğlum ben boşuna mı diktim jungle ağaçlarını?
Ha, jungle dikti mi sen?
Diktim tabii.
Evet salak.
altı yedi tane jungle ağacı diktim. altı tane de kakaom var.
Slash yok. Tamam e, şey jungle'lardan çıkan odunları bana versene. Nereden çıktı? Emre.
Ne?
E, şey gelmeden kömür al.
Arkadaş ya hep bir var ya. Dur lan kasıyor. Pingim yüz otuz sekiz lan, ne kadar pingim var.
Slash ping. seksen.
Mal kenarda gözüküyor.
O doğru değil. Slash ping yaz seksen sekiz benimki.
doksan beş doğru değilmiş.
Bakayım.
Ne alacaktım ben, kömür mü?
Aha.
seksen benimki lan.
Kanka az al, çok alma. Meşale için diyorum. Adada
Tamam bir altmış dörtlük alıyorum.
gel. E,
bin altı yüz yuh lan. Aldım.
bir anda drop girdi arkadaşlar. Kusura bakmayın, şöyle yapacağım. Emre at bana onları. At. E, hem şey yapacağım. Neydi onun adı? Yusuf.
Efendim?
E, şu meşe fidan nerede? Sen ağaçlara bakıyorsun. Neredesin? Atayım sana.
Ya boşver kanka, koy chest'e.
Gördüm seni. Arkada odun kırıyorum. Kanka.
Odun kırmıyorum kanka.
Arkandayım, al şunu.
At.
Sen ağaçlar işine bakıyorsun ya. Dur bakayım bloklar. E, ha, yukarıda.
Kanka bunun içini aydınlatın ha. Çok karanlık.
Ben şunu yapıyorum mob olmasın diye.
Ben hayvan kasmaya gidiyorum.
Ya mob trainer. Ya beyler e, bir gelin de şunlara bir yardım edin ya.
Gel.
Kanka siz takılın.
Gel. İçeriği aydınlatayım Yusuf, geleceğim.
Bismillah, şuraya da koy. Hop. Dışarıda arkadaşlar mob götürün.
Şöyle bir arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bir satma yeri falan var. Çıkan hayvanları ben gösteriyorum videomda kanka. Siz de gösterirsiniz. Öldürüp satıyorsunuz yani basmaya.
Nereden geleceğiz oraya Emre? Söyle.
Slash warp yaz.
Clash var.
Sonra pasif mobları seç, geliyorsun direkt buraya.
Geldim bak. Burada hayvan mı kesiyoruz?
Hı. Seni keselim ya.
Emre.
Koyunlar para etmiyor ya. Ben o yüzden onları kesmiyorum.
Yusuf.
Efendim.
Biz bu Emre'ye yedi ortak gerek.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it. Come and get it. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it.
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. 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 Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it. Come and get it. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
Come and get it. Come and get it. Come and get it.
Ben demir set oldum.
Kakao fabrikası yaptık.
İyi oldun, dur.
Hasan gel sana item atayım kanka.
Geldim ben, bana at. Zaten
Al sana bir tane ayakkabı atayım.
ne neyime yapacak?
Giyersin. Hasan al sana da altın pantolonla altın ayakkabı atıyorum.
Şöyle yaparsak açılıyor mu hepsi? Evet.
Hasan al.
Lan dur, atma bana sen.
Al al burada.
Yusuf kapla şunların üzerindeki cobblestone'la.
Yusuf hemen pustu lan, vay pislik.
Bak Yusuf da dursun ya, ben istemiyorum, ihtiyacım yok.
Üstü bırak.
Kanka şey e, kemik tozu getirdim ha.
İyi yaptın. Emrecan.
He.
Kanki.
He.
Çık oradan. Bir şey yok. Evet, şöyle yapsak.
Şunu yapmak için mi yap?
Oğlum e, şu an videonun kutsal sayısında otuz birinci dakikasındayız.
Hop. Kalktı değil mi orası? Şu, şurası kalktı mı şimdi güzel güzel? Hepsi kalktı mı?
Bilmem.
Ana aşağıya yapıştı. Lan yapışkan piston olmayacaktı.
Ağzına gitti boşuna.
Gitmez, boş ver ya. Yusuf kır o pistonları. Dursun, işimize yarar bu illaki değil mi?
Yani.
Ne oluyor lan bunlar?
Aa dur, ben bir tane otomatik tarla yap yaparım. Onda yarar işe.
Emre git piston getir.
Ağzına tüküreyim ya.
Şunları biz de bir daha kıracağız aşağısına kadar. Aferin bize. Buralar hep ki hızlandıracağım.
Ben de.
Oğlum full zaman kaybı. Emre on üç tane getir ha. Ya ben niye yapış... Ya boş ver, o bir tarlada ihtiyaç duyarız tarla filan. Normal tarla sistemi de yapacağız ya. Yani sadece bu olmayacak. Yemek tarlası da sistemi.
Ben tarla sistem kanka, ben tarla biliyorum.
Aynen aynen acayip bir şey.
Tarla kapısı biliyorum. On numara kapı.
Yusuf. Ya Emrecan.
He.
on üç tane alamadın mı bir saat?
No.
Yerini arıyordum. Dur aldım.
Aldı.
T slash is.
Yusuf.
Efendim.
Şunlar nasıl gözüküyor? Bir baksana şöyle yanda.
Bir dakika.
Bir bak.
Ya şerefsize bak ya.
Kanka.
Gel at Emre.
Herif fesat.
At.
Al.
Hasan bak kanka iki dakikaya büyüdü ya. Bence bundan iyi para koparacağız. Bana geldi.
Lan ne yapıyorsun?
Ama insanlara satarak iyi para koparacağız.
E zaten insanları satacağız oğlum. Benden Üç stek isteyen falan olmuştu bir keresinde.
Adamlar kanka adamlar zaten onlar da böyle kuracak, hop biz direkt kakalarız onlara.
Aynen onlar.
De, deriz de.
Ana ana Emre iki tane.
Ne aslında kakalamayacağız ha. Bir tanesi yüz lira zaten.
Aynen ya bayağı pahalı.
Biz ucuza bile satacağız.
Derim de e, kanka bir altmış dörtlüğünü şeye satarız da. üç yüz T L'ye.
Ne üç yüz lan? üç tanesi üç yüz zaten.
Hadi ya üç tane şey üç yüz.
Tam iki yüz hadi.
Emre sen mi almışsın?
Ya da hadi yüz elliye kakalarız hadi.
Aynen mal. Ne yüz elli gittikçe iniyor. Oğlum yirmi bin.
Ne yirmi bini lan?
Ne o kadar, senin dediğin kadar ucuz olmaz Emre.
Hasan belki. Bu ne diyor abi? iki yüzden iki tane alırsın ha.
Aynen altmış dörtlü. altmış dörtlü bir tanesi yüz liraya biz elli liradan çarpacağız işte.
Ya yirmi bine satarız bir siteye.
Bir dakika bir aç bakalım. Aferin.
Ben ne yapayım şu an? Boş gezenin boş kalfası gibi durayım mı?
Durma.
Ne yapayım şu an?
Cobblestone kaz.
Aynen.
Herife bak ya.
Öküz gibi al. Ya bari bir işe yara ya.
Cobblestone kas.
Bakayım. Ha tamam şimdi oldu be. Şimdi Yusuf.
Çok ucuz da sen.
Yusuf.
Ne?
Bunlarla full kova yapsana.
Full kova.
Evet. Ha.
Oo, bir de ben iki bir tane video render'ı yapacağım ha.
Bize ne bundan? Öyle değil Yusuf. Bunlar bize ne?
Dur.
Getirdim kanka altı tane.
İçlerini doldurdun mu?
Dolduruyorum.
Doldur be meyhaneci.
Yusuf, Yusuf, Yusuf gel buraya sınırsız su kaynağı yapayım ya.
Ne?
Bir daha lazım olur belki.
Var orada oğlum var.
Kanka bu sınırsız kaynağı değil miydi lan?
Ha şuraya da yapacağım. Gel buraya da yapacağım bir tane. Bir daha o kadar uğraşmayalım.
Ana yanıyorum.
Her seferinde aşağı inilmez hoş. Değil mi?
Kanka doldurdum ben.
Hop. Hop.
Kanka su kovalarını doldurdum.
Tamam bir dakika. Şöyle şuraya sınırsız su kaynağı yeri yapalım mı?
Kova mı aldınız? Veya demirlen mi yaptınız?
Demir.
Demirle yaptık. Gel dur direkt yapayım ben oraya.
Hop. Çok bir daha bir geri daha yapalım ya, yolu kapamasın Yusuf.
Tamam sen yap, ben bekliyorum. Oğlum tarlanın hepsi yüzde doksanı yüzde sekseni oldu be.
Çok güzel oluyor lan. Zaten klasik tarla işte.
Ama güzel oldu lan.
İlk biz bulsaydık artistlik yapardık yani. Yusuf gel şurayı sınırsız yap.
Aynen.
Yaptım.
Nasıl yaptın? Yaptın mı? Bir dene.
Yap. Ya oldu ta oğlum.
Şunun kenarlarını ben kapatayım mı?
Altı tane kova var şu an bende dolu.
Nereye?
Hasan şunun kenarlarını ben kapatayım mı?
Ya niye kapacaksın ya?
Baksana.
Fuzuli işler bir.
Ya sen istediğini yap Emre. Güzel bir şey yap.
Aynen sen takıl.
Güzel bir şey yap ama böyle mal mal şeyler yapma.
Şey kanka var ya bak, e, taştan çit var ya, biliyor musun?
He.
Onunla kapatayım mı şunun etrafını?
Kapat istedi. Ya Emre her şeyi bize mi soracaksın?
Oğlum kendi bildiklerini yap da.
Leş gibi olur sonra ben karışmam ha.
Ben bunu yaparken sana sordum mu?
Aynen.
Şimdi bu e, bize bize sorma dedim diye gidecek tüm parasını harcayacak yemeğe falan ha.
Yok lan, o kadar mal değilim.
Ne bileyim bir şüphelenirim ben.
Dolduruyorum suları. Oh.
E, ya Yusuf dur bir çık. Dur. Hep şuraya koyacağım Yusuf, tamam mı? Bak e, her bir bloğu şuraya, tamam mı?
Er, er suyu oraya mı?
E, hayır öyle değil. Ya tamam ya, kovalar atacağım da.
Anladım kanka. Birer birer.
E, birer birer işte aynen.
Başlıyorum.
Güzel.
Hasan.
Aferin bize.
Hadi gel başlayacağım.
Bir dakika bekle, şuraları güzel güzel kapatalım. Cobblestone'um bitti.
on sekiz tane var.
Tamam boşver. Ha. At bakayım bir suyu bana. Üç kovayı bana. Üç kova da sana dur.
Attım.
Bak bir dakika. Şu kapalı değil mi hemen? Bir dakika şu envanteri yukarıya atalım. Ya her birine koy işte. Yani iki iki falan yapma. Her birine koy gerçekten normal. Anladın mı?
Anladım, bırak.
Her birine koy. Çat. Yap. Yap. Lan ha, sınırsız su kaynağı bozuldu. Bir anda aldım diye. Dur bir daha yapıyorum. Dur tek tek alak ya. Dur bozulur sonra. Ha. Tamam. Hadi.
Kanka güzel oldu bakın, kapattım buraları hep.
Yusuf hangisine kadar koydun?
Ona önündekine.
Kanka buraları hep kapattım. Düşmemiz imkansız.
Şuna. Şuraya. Yusuf devamlı koy işte öyle. Oldu değil mi kanka?
Koydum bir tane.
Bu böyleydi bu sistem.
İki tane daha getir.
Aynen aynen böyle böyle.
Böyle.
Birazdan deneriz.
İki tane daha getir.
Dur bekle. İki tane.
Dur ben de doldurayım Erhan'a karşı. Dümdüz oldu mu? Oldu.
Dur bekle bir. Sa- sakın kapatma şeyi ya.
Şu işi bitirelim de videoyu da bitiririz.
Bitireceğiz de. Ay.
Ya ne kadar?
Ya Yusuf.
Ne?
Kanka cobblestone alıp gelsene.
Kaçta? Dur, chest'te vardı.
Al ben yirmi altı tane var üstümde.
Yeter mi?
Ha, işte şurayı kapayacağım ya.
Al attım Hasan, şuraya attım al.
on sekiz tane de bende var. Abi git marketten al.
Emre git al para.
Al dört altmış dörtlük al gel.
Aynen çok ucuz zaten cobblestone. Su da ucuz.
dört.
Ana Yusuf.
Ne?
Bir kova su getir. Yanlışlıkla şuraya koydum.
Gel, var bende üç kova.
Tamam şuraya koy bak. O bloğu koy.
Çık. Koydum.
Hop. Slash is home.
Kanka üstü kapatayım mı?
Tam dört altmış dörtlük aldım.
Kapat benim yaptığım gibi devam ettir.
Ne? Kapatayım.
Kapat devam ettir. Heh, tamam.
Hasan gel.
Şimdi, şimdi meşale e, Yusuf.
Ne?
Hasan gel bak, iki altmış dörtlük atıyorum sana.
Meşale var mı sende?
Yok.
Şey ya yukarıda e, kömürlerin orada e, kö, şey fırınlara çok meşale koyduk.
Ve aldım. Anladım.
Çok kömür koyduk.
Her neyse. Dur bakalım. Ya bir seferlik hepsi olmadan deneyeyim mi şeyi?
Hayır kanka, hayır.
Dene dene.
Yine de deneyelim ama videonun amacı o. Gel, gel Yusuf.
Bekle, videoyu bir durdurdum, geliyorum şimdi Hasan.
Gel göstereyim sana. Sen de gör.
Tam durun, burayı ben hızlandırmayacağım. Bir e, şey yapayım bir dakika.
Aynen ben de hızlandırmayacağım. Dur bir dakika. Bir, bir da, birazdan başlarız bir dakika.
Videoyu durduruyorum ben.
Kanka bir altmış dörtlük
Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Hızlandırdım e, deminki yerleri. Şimdi bakıyoruz, şuradan buna bastığımızdan tarla olacak, bakalım nasıl olacak.
Ama bakın hadi.
Hop.
Hadi. Oh yeah, come on.
Optifine'la bakıyorum ben.
Ben de yes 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 yes.
Hop.
Gel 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 gel.
Kanka.
Birkaç tane kalacak, o sorun değil. Onları alırız biz. Yusuf doku gitme o tarafa doğru. Sana gelir. Envanterine gelir.
biliyorum.
Hepsi hunilere insin de. Hepsi insin, ondan sonra kapatacağım.
Hunilerden şeye gelecek zaten.
Aha bir tane kaçtı. Aa kaçmamış. Tamam kapat. Niye hiçbiri gelmedi? Dur gelecek herhalde.
Dur Yusuf, çıkma oraya.
Bakıyorum hiçbiri gelmemiş kanka.
Aferin bize. Şimdi suyu kapattım da çıkın oradan.
Bence var ya, huni koymasaydık direkt böyle
Suyu kap yeni kapattım. Çık çık.
Aa geliyorlar, geliyorlar.
Envanterine gitmesin. Çık tamam geliyor. Geliyor, chest'e bakın. Gelin buradan chest'e tıklayın.
geliyor mu?
Evet bak.
Aa geliyormuş.
O kadar bir, bir chest'e sığar mı?
Dur.
Yavaş yavaş ünlülere geliyor zaten.
Kalanlar oldu dur. Kalanlar oldu iki stack falan. Dur ben atıyorum onu niye. Heh. Tamam gir, giriyor içine.
Aynen kanka, iyi oldu yani bu sistem değil mi? Bayağı iyi oldu.
Geç. Evet.
Gelsinler şimdi.
Geliyorlar dur.
Yavaş, çok yavaş geliyorlar ama.
Geliyorlar. Ya bekleyin oğlum, böyle bakmayın. Ben, ben baktım geliyorlar.
Hasan var ya kanka, keşke şey yapsaydın, şu en baştakine koysaydın daha hızlı gelirdi.
Geliyor, yirmi bir oldu. Yavaş yavaş geliyor, bırakın.
Tamam yirmi yedi tamam ya. Onları bir bırakalım. Hadi videonun sonuna gelelim.
Tamam ilk ben bitireyim bu sefer.
Tamam bitir hadi.
Ha, <laughs> bu arada arkadaşlar e, orayı hızlandırmışım. Biri demir set atıyordu. Ben de demir set olmuştum yani. Neyse, şu Yusuf'a da birkaç bir şey attık. E, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. E, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hasan ve Yusuf'un kanalının linkini aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Neyse, e, iyi seyirler, iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Takipte kalın.